Merhaba arkadaşlar, Dileğin İğne Oyası'yla yeniden karşınızdayız. Elimde böyle buğda başağı modeli var. Size şimdi modelimi göstereyim. Böyle arkadaşlar, iplerimin renkleri bunlar. Yazmam böyle kanaviceli bir yazma. Kanaviceli bir yazmaya yapıyorum. Şimdi size yapılışını göstereceğim arkadaşlar. Yeşiline geçtik arkadaşlar yapılışına. İçine 4 tane pırpır yapacağız. 4 tane arkadaşlar pırpır yapıyorum. Çiçeğimi koyacağım yer. Arasına 7 tane pırpır koyacağım arkadaşlar. Arası böyle oluyor arkadaşlar. 7 tane böyle koyabilirsiniz. Şimdi çiçeğinin yapılışına geçeceğiz. Arkadaşlar böyle yapıyoruz. Sinek kanadı yapıyoruz. 4 tane üst üste yapacağız.
Kolay arkadaşlar. Göründüğü gibi zor bir model değil. Kolay, zevkli bir model. Buraya batıyorum. 4 tane oluyor arkadaşlar. Böyle 1, 2, 3, 4. Sonra aşağı dönüyorum. Böyle arkadaşlar. Sonra yeri buraya batıyorum. Modeli çeviriyor, yazmayı çeviriyorum. Aynı işlemi şimdi bu tarafa yapacağım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenirseniz sevinirim. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Beğenirseniz de beğenmezseniz de yorum atın. Yorumlarınız bana çok önemli.
4 de bura oldu arkadaşlar. Sonra arasını iniyorum. Şimdi üstünün sarısı, arasına sarısı böyle oluyor arkadaşlar. Aynen pır pırıl hepsi. 1 2 3. Burayı iki defa doluyorum. Dik dursun diye. Böyle arkadaşlar. Şimdi turuncunun içinde yapalım. Turuncu da böyle arkadaşlar. Aynı zaten. İşlemimiz hep aynı. Hep sinek kanatıyla bir model çıkıyor yani. Güzel bir model. Yazmada çok güzel duruyor. 1 2 Kırılan doluyorum. Makasımla kesiyorum. Böyle arkadaşlar modelim. Yazmamın son hali böyle arkadaşlar. Yazmam bitti. Modelim böyle. Güle güle günlerde kullanın. Yapacak olanlar. Like atmayı unutmayın. Beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günlerde kalın. Sağlıklı günlerde kalın. İyi günler.